Evet arkadaşlar, tarlanın burası alttan başladığı nokta biraz daha yukarıda. Şöyle göstereyim size. Biz oraları fazla temizlemedik. Daha çok diğer yerleri temizledik. Kazıklarımızı gördüğünüz gibi dün çaktık. Önceki gün memurlar gelmişti. İşaretleri koydular. Biz de büyük kazıklar çaktık kaybolmasın diye. Şöyle bakın. Buradan o size az önce gösterdiğim yukarıki tepeye kadar çıkıyor. Şöyle bakın, buralar temizlenecek. Şöyle bakalım arkadaşlar, bir dakika. Böyle devam ediyor. Ben yedi sene önce burayı aldığım zaman buraya bir kato çağırmıştık. Buradan tarlanın içine yol verdik. Arabayla girebiliyorduk ama şu anda buraya bir künk döşememiz gerekiyor. Tekrar yol temizlemek için kato geçtiği için buralarda derin oyuklar açılmış. Arabayla şu anda giremiyoruz. Ama ilerleyen zamanda nasipse buradan bir künk döşersek, üstüne beton attım mı rahatça tarlamıza girebiliyoruz. Zaten yolumuz var burada. Evet arkadaşlar, bakın şimdi size neler göstereceğim. Tabii biz burada bir deneme yaptık. Ya nasip diyoruz. İnşallah tutar. Bu bölgelerde fazla olmayan bitkiler ektik. Şöyle bakalım sıradan. Daha dün ekimini yaptık bunların ama mandalinalarımız var. Burası biraz sıcak bir bölge. Fazla da rüzgar almadığı için, kuytu bir yer olduğu için önü açık ama şu arka tarafımız, gördüğünüz çam ağaçlarının arka tarafı deniz. Ama ağaçlar rüzgarı kesiyor, engellediği için fazla rüzgar almaz diye düşünüyoruz kışın. O yüzden bu meyvelerimizi deneme yapıyoruz burada. İnşallah bereketini de görürüz diyelim. Herkes faydalanır. Şöyle bakın. bir, iki, üç, dört tane mandalinamız var. Satsuma cinsi, Rize mandalinası. Tabii niye Satsuma Rize? Karadeniz iklimine en uygun mandalina bu. Hani diğer mandalinalar belki görsel olarak ağaçları daha şekilli, daha güzel olabilir. Ama meyve yemek istiyorsanız Satsuma Rize mandalinası dikmeniz lazım bu bölgelerde. Çok yükseklerde değilse yeriniz. Gayet güzel şu anki durumu meyvelerin. Tabii biz geldik. Tekrar bir su vereceğiz kısmetse bunlara. Şöyle bakın arkadaşlar. Bu da mandalina. Mandalinaların üç tanesini ben daha önce almıştım. Bir tanesini buradan aldık. Bir tane de armut aldık buradan. Deveci armudu. Onu da ya nasip diyoruz inşallah. Olur. Şöyle bakalım arkadaşlar. Kuyularını açtık.
Şu an gayet güzel görünüyor. Hatta ve hatta size bir şey söyleyeceğim. Mandalinamızın bir tane çiçeği var açmak üzere. Tabii bunlar daha önce meyve verdiler ama meyveler dökülüyor. Zaten bu yaştaki bir ağaçta meyvenin olması iyi değil. Çünkü ağacın gelişimini engelliyor. Tarlamız daha ileri kadar, hatta şu gördüğünüz en alttaki değil, öbür çamın oraya kadar uzanıyor sınırı. Bu yol kenarı boyundan devam ediyor. Aşağısı da bayağı geniş, öyle söyleyeyim size. Burada bir tane limonumuz var. Allah'ın izniyle diktik, inşallah olur. Tabi limonları var üzerinde. Daha önce iki aydır, iki ay demeyeyim hatta üç aydır bende bu limonlar. Evin balkonunda bekletiyordum buraya gelip dikeceğim diye. Nasip bu zamanaymış. Diktik, şöyle bakın maşallah. Limonlarımız var ama ne kadar limon kalır onu bilemiyoruz. Önemli değil. Önemli olan ağacın gelişmesi. Şu anda meyve beklentimiz yok tabii ki bunlardan. Aslında o limonları da üzerinden kopartıp almamız gerekiyor. Bu da armut, deveci armudu. Şöyle bakalım arkadaşlar. İnşallah bunlardan da meyve yemek nasip olur bizlere, herkese. Daha ileride incirimiz var. Bunları babam annemle beraber dikmiş. Daha henüz verim alamadık ama bunlardan inşallah verim alırız. Bu siyah incir, kara incirimiz bu. Şöyle yola iniyorum. Burası normalde şu gördüğünüz bölüm yoldu. Araba buralara girebiliyordu. Yine girer ama girişte sıkıntı var. Arkadaşlar incirler. Bakın sıra sıra. İncirler devam ediyor. Ben arkadaşımla iki ay önce geldiğimde bu bölgeyi elimizden geldiğince temizledik. Büyük ağaçları aldık. Şöyle yukarı bakarsanız daha yukarıdan başlıyor ağaçlar. Çünkü oralara kadar olan yerleri biz temizlemiştik. Şöyle bakın. Hatta ve hatta şöyle diyeyim, burada bir elmamız var. Bu burada kendiliğinden büyümüş ama tabii kendiliğinden büyüyen elmadan verim alamazsınız. O yüzden babam buna aşı yapmış zamanında, sağ olsun. Allah razı olsun kendisinden. Bakın arkadaşlar meyvelerine maşallah. Meyveleri var ama tek bir eksiğimiz var burada. Biz bu ağaca hiç budama yapmadık. Yaz budaması yapmayı düşünüyorum. Biraz bunu seyreltmek gerekiyor. İçe giden dalları almamız gerekiyor. Tacını iyi vermemiz lazım. Çok da yükseğe göndermek istemiyorum işin gerçeği. Ağacımız gayet güzel. Biz bu ağacın dibini iki ay önce temizlemiştik. Tekrardan dikenler basmış. Tarlayı tamamen temizlememiz gerekiyor. Şöyle bakalım arkadaşlar. Ve şu anda burnuma mis mis şu gördüğünüz sarı çiçeklerin kokuları geliyor. Katır tırnağı kokusu. Bunun çayı yapılıyor. Öksürüğe iyi geliyor. İdrar yollarına, iltihaplanmalarına iyi geliyor.
Çok faydalı bir bitki. Aynı zamanda onu da tanıtayım size. Ufak bir tanıtım. Ama kokusu harika. Bildiğiniz ıhlamur çiçek açtığı zaman nasıl kokar, onun gibi güzel kokuyor. Bunlar da bu bir, iki, üç, üç tane incirimiz de patlıcan incirleri. Tabii bizim en sevdiğimiz incir bu. Arkadaşlar şimdi bu tarla yukarı kadar zaten şöyle baktım güneş var. Yukarı kadar devam ediyor. Nasıl temizleteceğiz burayı? Onu da kara kara düşünüyoruz. Şu gördüğünüz aşağıdaki büyük çam ağacın orada bizim sınırımız. Yol boyu devam ediyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burayı yapım aşamasında, temizlenmesi esnasında ve daha sonra nasip olursa çit yapabilirsek o esnada da videolar çekmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar görüşelim, görüşmek üzere. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayalım. Bay bay.